Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FIFA 19'da en son transfer nasıl yapılır onu göstermiştim. Bugün stadyum nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Şimdi buradan ayarlara giriyoruz. Edit Teams'e giriyoruz. Buradan stadyum diyoruz. Şimdi buradan mesela ben Galatasaray'ı seçeceğim. Hatta Galatasaray'ın stadyumunu ayarlayacağız. Bakın onu nasıl ayarlayacağız onu göstereceğim. İstediğiniz bir takım bulun. Mesela Sanderson Park diyor Galatasaray'ın stadyumu. İstiyorsanız buna istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Ben mesela Sanderson Park pek benzemiyordu. Arenasına benziyordu. Türk Telekom Stadyumuna değil, Türk Telekom Arena'ya benziyordu. O da yıkıldı zaten. Bak mesela bu yani Şükrü Saraçoğlu'na benziyor. Ama en benzeri şu. Bakın. Sanderson Park. Ha, Sanderson Park. Bunun ismini ayarlamak için Sanderson Park'a tıklıyorsunuz. Burada ben hemen hepsini temizleyeyim. Şöyle diyoruz. Türk Telekom Arena, Türk Telekom Stadyumu. Ben bunu TT yazıyorum kısaltması. Pardon. Bir dakika. Neredeydi o? Ha. Dur. Bir dakika. Ha, şuradaydı. Arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam. Telekom Stadyumu. Stadyumu. Stad. Stad. Türk Telekom Stadı yazayım. Şimdi Start diyoruz ve arkadaşlar çıkıyoruz. Buradan böyle bir yazı gelecek karşınıza. Buradan buna değil, bu Apple'i kaydet ve çık basıyorsunuz. Şimdi çıkacağız. Arkadaşlar şöyle birazcık yakınlaştırdım yanlışlıkla. Çıkıyoruz buradan şimdi. Göstereyim hemen şöyle sizlere nasıl olduğunu. Kick off. Galatasaray seçelim. Ben bu arada Galatasaraylıyım arkadaşlar. Dünkü videodan zaten anlamışsınızdır.
Evet, şöyle formalara bakalım arkadaşlar, şu siyah. Gerçi maç oynamayacağız. Bakın Türk Telekom Stadyumu yazıyor. Türk Telekom TT Stadı. Bakın yazıyor. Bunu herhangi bir stadyumda da yapabilirsiniz. Şimdi video kısa olmaması için başka şeyler de yapalım. Mesela ne yapalım? Girelim buradan. Şöyle. Pratik arena diyelim. Burada da mesela Neymar var diyelim. Bunu nasıl değiştiririz onu göstereceğim. Bir de onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir gelişine vurak, bir şey olmaz. Nereden hemen çıkalım. Bunu nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim kaleciyle birlikte. Şimdi buradan pratik arena yazıyor ya. Buradan bir Select Arena Player yazıyor ya. Buraya tıklıyoruz. Mesela burada ben Paris seçmişim. Bunu değiştirip mesela ben buradan Fransa yazıyor yani işte French. L2'ye basıyorsunuz, İngiltere geliyor. Mesela buradan hangi takımı değiştirmek istiyorsanız şu tuşa basıyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika. Şu tuşa basıyorsunuz. Benim şu ellediğim tuşa basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Ben mesela buradan şimdi buradan ben mesela Eden Hazard istiyorum. X tıklıyorsun. X'e tıklıyorsunuz. Sonra kaleciyi de değiştirmek istiyorsanız Select Arena Goalkeeper diyor. Ben mesela burada Real Madrid'den Courtois varmış. Bunu değiştireyim mesela. Şunu mesela kim yapayım? Şimdi ben mesela Arjantin'den bir kaleci değil de şöyle bir Brezilya'da, Brezilya lisanslı değil. Bir dakika, Onana mı? Onana yok. Mesela ben buradan kaleci Pickford'u seçiyorum. Pickford mudur artık nedir? Şimdi çıkıyoruz. Hemen şöyle de göstereyim zaten. Bakın Eden Hazard yazıyor şurada. Şurada Eden Hazard yazıyor. Kaleci de gidelim şöyle göstereyim hemen. Yavaş yavaş niye gidiyorsa. Bakın kaleci zaten Pickford. Bilerek vurdum bu arada. Şöyle bir tane de şöyle duran toptan free kick çekelim.
Saçma sapan vuruyorum arkadaşlar. Kötü vuruyorum demeyin. Çok saçma vuruyorum. Penaltı vurayım mesela. Mesela çok saçma vuruyorum. Alın size penaltı. Neyse. Çıkalım buradan. Şimdi mesela şunu da göstereyim. Arkadaşlar buradan şöyle bir şey göstereceğim size. Custom Tournament var ya. Buradan giriyorsunuz. Giriyorsunuz buraya. Mesela buradan lig mi ayarlayacaksınız? Lige şöyle ismini falan değiştiriyorsunuz. Ben hemen hiç ayarlamadan X'e basıyorum. Ve buradan üçgene basıp istediğiniz takımı koyabilirsiniz. İstediğiniz bir lig yapabilirsiniz. Mesela Süper Lig'de yapan 18 takım olmuyor burada şu an herhalde. Süper Lig'i de yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.